Piyasalara bakalım şimdi. Altın fiyatlarındaki yükseliş fırtınası devam ediyor. Gram altın sadece 2 gün içerisinde 100 lira yükselerek 5500 lirayı aştı. ABD'deki dev banka tahminini 2026 yıl sonu beklentisini 4900 dolara yükseltti. Haliyle gram altın 7000 liraya mı yükselecek ihtimalini akıllara getirdi.
Ciddi bir şekilde yükselişte.
İnanılmaz yükseliyor.
Altın rekor üzerine rekor kırıyor. Dev Banka 2026 yıl sonu beklentisini açıklamasıyla birlikte gram altın 7000 lira mı olacak sorusunu akıllara getirdi.
Bunlar 2026 yılında sürpriz olmayan rakamlar. Yıl sonu beklentimizin oldukça üzerindeyiz.
Altın altındır yani, değerini hiçbir zaman kaybetmez.
9 aylık süreç içerisinde yatırımcısına çok ciddi bir anlamda kazandırdı.
Yeni aldım, yükseldi de yatırım konusunda da iyi bir yatırım yaptığımı düşünüyorum.
Gram altındaki yükseliş fırtınası devam ediyor. Haftayı gram altın 5400 lirayla kapatmıştı. Ancak şu an saatlerimiz 2'yi gösteriyor ve gram altın serbest piyasada 5500 liradan işlem görüyor. Yani 2 gün içerisinde 100 liralık bir fark var.
Son 7 haftaya baktığımız zaman da sağlıksız, teknik olmayan bir yükseliş trendinde. Ortada herhangi bir savaş yok, bir ekonomik veri yok, panik alımları olabilir diye düşünüyoruz.
Son zamanlarda gözler tabelalarda. Gram altının yükselişine elinde altını olanlar seviniyor. Ancak yeni alacak olan yatırımcısı kara kara düşünüyor.
Benim kızda var ya 1,5 kilo altın vardı. Hem bozdurdu yedi, yetmedi.
Elimizden geldiği kadar birikim yapmaya çalışıyoruz.
Bir kırılma olacak altın fiyatlarında, ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü.
ABD'nin önde gelen bankalarından Goldman Sachs 2026 sonu beklentisini 4300 dolardan 4900 dolara yükseltti.
Uzmanların yıl sonu tahmin beklentisi de değişti. İşte gram altındaki yeni tahmin.
2026 yılında 6350-6500 rakamları takip edeceğiz. Ancak bu yükseliş hızı devam ederse 7000'li rakamlar da olabilir.
Altın düğünü yapalım dedik ama vazgeçtik galiba, yapamayacağız.
<laughs> Altın takı takmak maalesef imkansız oldu.